Evet, bugün dünyalar güzeli sevgili öğrencim Melis'le birlikteyiz. Melis çok iyi bir binici, çok yetenekli bir öğrencim. Kendisiyle gurur duyuyorum. Ve atı Boyka'yı şimdi tıraşlıyor. Bu işlemlere benimle birlikte katıldı. Ve onun bu şekilde hevesli olması, özenmesi benim çok çok hoşuma gidiyor. Çünkü Türkiye'de ilk at tıraşçısı kadın olarak ben varım. İnşallah Melis de hem binici olur hem kadın at tıraşçısı olur. En azından hobi olarak kendi atını bile tıraşlasa biniciliğe dair bana göre güzel bir adım olur. Gurur duyuyorum kendisiyle maşallah. Evet, sizler de bir maşallah demeyi unutmayın lütfen. Bir taraftan bu tarafını tıraşladık. Diğer tarafına doğru görüyorsunuz yaldır yaldır parlak, çok da güzel. Atımız şu anda zaten uyku modunda sessiz, sakin, uslu uslu oturuyor. Evet, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yalnız uslu uslu oturuyor. O çok komik bir cümleydi. Uslu uslu bekliyor. Hem güneşin vermiş olduğu mayhoşluk hem bir taraftan da bir nevi tımar yerine geçen.